Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt çarşı merkezdir. Yeni burası tekstil yeri açılmış. Şöyle gördüğünüz gibi buraya 30-40 tane eleman lazımdır. Eğer çalışmak isteyen buraya gelebilir. Numarayı söyleyeyim. Eğer çalışmak isteyen bu numarayı arasın. 0541 553 89 66. Burası ismi Eren Tekstil. İş yeri olarak çarşı merkezidir. İzbat Köprüsü tarafından Kurtuluş Okula yakındır burası. Eğer çalışmak isteyen buraya gelebilir. Yani Doğu Beyazıt'ta maşallah bu 2-3 senedir yavaş yavaş iş yerleri açılıyor. Yani buraya gelen kişiler iş yeri açtığı zaman buradaki millet de çalışarak yararlanıyor. Yani buraya iş veren iş adamlara çok çok teşekkür ederim. Doğu Beyazıt'ta böyle iş yeri açılarak Doğu Beyazıt'ta gelişim için de bizim için çok önemlidir. Tekrardan ben numarayı söyleyeyim. Çalışmak isteyen buraya gelebilir. 0541 553 89 66 Eren Tekstil. Ağrı Doğu Beyazıt'ta selamlar.